Merhaba Puppy Penguins Class öğrencileri, nasılsınız? Hepinizi çok özledim. Biliyorum sizler de beni çok özlediniz. Umarım kısa sürede tekrar okulumuzda kavuşuruz. Biliyorsunuz pazartesi günü de bahsetmiştim size bu konudan. Virüsler ve mikroplardan. Umarım evde virüslerden ve mikroplardan kendinizi koruyacak şekilde ellerinizi yıkamayı, sağlıklı beslenmeyi, sebze yemeyi unutmuyorsunuzdur. Size güveniyorum. Ben okullar açıldığında karşımda dinamik, gözleri parlayan ve virüslerle mücadele etmiş öğrencilerimi görmek istiyorum. Dün konumuz ormanların önemiydi. Bugünse dün bahsettiğim gibi ormanların faydalarını işleyeceğiz çocuklar. Ve sonrasında size bir sürprizim var. Bakalım beğenecek misiniz? Ormanların faydaları nelerdir? Biraz düşünebilir miyiz? Hmm, düşünelim, düşünelim, düşünelim. Eminim hepinizin birer fikri vardır. Ben sizi sabırsızlandırmıyorum ve hemen konuya giriyorum. Ormanların birçok şeye faydası vardır çocuklar. Ormanları, ormanlarda bulunan ağaçlar kökleriyle toprağı tuttukları için toprak kaymasını, aşınmasını ve su baskınlarını önler. Kısaca doğal afetleri önler çocuklar. Hava kirliliğini önler ormanlar. Ormanlarda e, nes yaban hayatını, ormanlar yaban hayatını korur. Yaban hayatı derken nelerden bahsediyorum biliyor musunuz? Nesli tükenmekten olan hayvanların korunmasını sağlar, barınmasını sağlar ve üretim alanları oluşturur onlar için. Yaşamımızın her alanında ihtiyaç duyduğumuz bir ham madde kaynağıdır. Ne olabilir sizce? Yaşamımızın her alanında kullanıyoruz ve ormanlar bize bunu sağlıyor. Ne olabilir sizce? Biraz düşünelim. Beyin fırtınası yapalım. Mesela benim önümde bulunan bir masa, sandalye, televizyon üniteleri ve birçok şey ondan yapılır. Evet, odun. Çocuklar, odun ham maddesi ormanlardan elde ederiz. Yakacak ve mobilya kullanımında genelde hayatımızda yer alır. İklim üzerinde olumlu etkileri vardır ormanların çocuklar. Sıcak ve soğuğu dengelerler. Su buhar, ormanlar su buharını yoğunlaştırarak yağmur haline getir gelmesini sağlar. Yağmurlar ormanlar sayesinde su damlacıkları olarak gelir.
Bitkiler ve hayvanlar için doğal bir su kaynağıdır çocuklar. Doğal afetleri önler demiştik ve birçok birçok ama şuna dikkat etmek, dikkatinizi çekmek istiyorum çocuklar. Ormanlar olmasa çevremiz güzelleşir mi? Hayır. İnsanların bazen dinlenmek için gittikleri, eğlenmek için gittikleri ve gerektiği yerde boş zamanları değerlendirmek için biraz huzur almaya gittikleri yerlerden birisi de ormanlardır. Ama bazen çevremizde duyuyoruz, sizler de duyuyorsunuzdur belki annelerinizden, babalarınızdan ya da hikaye kitaplarında ya da derslerde işlediğimizde ormanlarımıza zarar veren insanlar oluyor. Ormanlarımızdaki ağaçları kesmek isteyenler, bazen piknik yapmak için, dinlenmek için gittiklerinde orada ateş yakıp ormanların yanmasına sebep olan insanlar oluyor. Bunlar böyle davrandıkça çocuklar bizler ormansız kalacağız ve daha çok çevremiz kirlenecek. Sizlerden rica ediyorum, lütfen çevrenizdeki insanlara ormanların bizim hayatımızdaki önemini, onlara benim size anlattığım gibi aklınızda kaldığı şekilde faydalarından bahsetmeniz. Ormanlar olmazsa doğal denge bozulur, doğal yaşam olmaz çocuklar. Birçok hayvan evsiz kalır. Çünkü biliyorsunuz ki birçok hayvan ormanlar ev sahipliği yapıyor. Ormanlardan bahsettik. Konumuzu bu şekilde tamamladık. Şimdi gelelim sürprizimize. Bugün sizinle ta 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 tam fasulye çimlendirme yapacağız. Fasulye çimlendirmeyi nasıl yapacağız? Çocuklar hemen size malzemelerimi gösteriyorum. Fasulyemiz, suyumuz ve içi görünecek şekilde kavanozumuz. Sizler de materyallerinizi hazırlayın. Bekliyorum. Ve olmuş hali bu şekilde olacak. Ben size göstermek için daha önceden bunu hazırladım. Şimdi sizlerle, ah pamuğumuzu unuttuk. Pamuğumuz en önemli şey çocuklar. Pamuğumuzu unutamayız. Pamuğumuzdan da biraz alalım. Şimdi çocuklar bu bir deney. Fasulye çimlendirme deneyi. Fasulyeyi çimlendirdiğimizde fasulye şu anda canlı bir varlık mı? Değil, değil mi? Ama biz onu canlı bir bitki haline dönüştüreceğiz. Bakın öncesi ve sonrası. Gördünüz mü? Hazırsanız başlıyoruz çocuklar. Öncelikle dışı görünen bir, siz kasede kullanabilirsiniz, böyle kavanozda kullanabilirsiniz. Dışının görünmesi lazım ki biz nasıl bir gelişim gösterdiğini izleyebilelim. Önce aldık cam kavanozumuzu ya da kasemizi, biraz altına pamuğumuzu yerleştiriyoruz.
Bastırdık. Sonra içine biraz fasulyemizi şöyle yerleştirdik. Ben biraz bol atacağım çocuklar. Daha güzel olur diye. Sonra tekrar üzerine pamukla kapatıyoruz. Üzerine suyumuzu böyle dökmüyoruz. Eğer çok su dökersek çocuklar fasulyelerimiz çürür ve istediğimiz şekilde çimlendiremeyiz. O yüzden böyle elimizi suyumuza koyup böyle yavaş yavaş elimizin ucuyla sulandırıyoruz. Arada böyle bastırabilirsiniz. Pamuğun her yerinin ıslanmasını istiyoruz. Çünkü eğer pamuk ıslanmazsa fasulyemiz büyümez. Bu deneyi yaptığımızda çocuklar bu fasulye çimlendirme biraz sabır istiyor. Ben bunu sizin için yaptığımda bir hafta önceden hazırladım, yaptım ve şu anda daha yeni çıktı. Biraz sabredip ve gözlemlememiz gerekiyor. Çok merak ediyorum sizlerin fasulyeleri ne zaman çıkacak? Ne zaman büyüyecek? Bana fotoğraflarınızı atmayı unutmayın, tamam mı? Yaparken de istiyorum ve büyüdüğü zaman da her gün onu suladığınızda da pamuğunuz kuruduğu zaman onu sulamanız gerekiyor. Eğer su vermezsek, biliyorsunuz her canlı suya ihtiyacı var. Eğer su vermezsek bu bir bitki olarak geri dönmez. Bakın, sulandırdık. Pamuğumun her yerini sulandırdım. Ve bunu şimdi böyle kenara koyacağım. Ve bu bir hafta sonra bu hale gelecek. Bakalım sizinkiler ne zaman gelecek? Sabırsızlıkla bekliyorum fotoğraflarınızı. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Öpüyorum.